Biraz daha iyiysen konuşalım mı biraz? Dur be oğlum, bir dur, bir dur, bir dur. Bir dur ya, sakin ol. Bak Fikret, yarın bizim için bir milat.
Hangi biz? Hangi biz? Sen daha meseleyi anlamıyorsun. Ben senin gözünde büyümüyorum. Büyüyemiyorum. Neden bilmiyorum, olmuyor. Bana bir şey sor. Geçtim sormayı ya. Söyle. Bir şey söyle. Yalandan olsun. Fikrimi sor. Okan'ı şirkete ortak ettin, tek bir şey demedin. Sen bana ne diyorsun? Gel bana söyle. Ben ne yaptım? Sana söyledim. Ülfet hakkında ne biliyorsan hepsini geldim tek tek sana anlattım. Ben bir adım attım. Attım. Ben elimden geleni yapıyorum. Ben değişmek için elimden geleni yapıyorum. Sen neredesin be abi?
Nasıl yani? Bu kadar mı?
Daha ne olsun ki?
Aa, okulun ilk günü sayılır senin için. Geçen seneki arkadaşların özlememiş mi seni? Tepki vermediler mi? Ne bileyim saçın ne güzel olmuş, ne güzel yanmışsın. Hiç mi bir şey yok?
Bilmem ya, sıradan okul günüydü işte. Ben yoruldum artık, uyusam olur mu?
Olur tabii. Yatmadan önce ama sana düşünmen için iki tane konu başlığı getirdim. Birincisi Aikido. İkincisi de kısa metrajlı film yapmayı öğretiyorlar sana bu kursta. Bayağı enteresan bir şey aslında. Montaj öğretiyorlar, film çektiriyorlar. Düşünsene. Başrolde ben. He? Senden de torpilliyim. Ya da bilmiyorum, sen derini seçersin bence. İstersen ikisine de gidebilirsin. Ya da yani istemezsen hiçbirine belki. Yani sen bilirsin. Canın ne istiyorsa. Ama bir düşün. Tamam mı?
Düşüneceğim. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi bakalım kıvrıl. Kıvrıl kıvrıl kıvrıl.
Onu kendi çocuğum gibi benimsemeni beklemiyorum tabii ama... Yani onun... Öyle işte.
Ben onu kendi çocuğum gibi severim. Gözüm gibi bakarım. Sen hiç merak etme. Ama ben ona keşke demekten daha öteye bir şey veremem. Çünkü bana her baktığında keşke diyecek. Keşke senin yerine annem olsaydı diyecek. İyi geceler.
İyi geceler.
Seni seviyorum.
Ben de seni.
Ne oldu? Neye gülüyordun? Ektin mi bizi?
Koridorda Fikret'le karşılaştım. Sen ne yaptın? Laf alabildin mi? Sevmiş mi okulu?
Yani çok bir şey demedi de iyiydi diyor. Yani kıvırıyor biraz. Neyse en azından broşürlerle biraz ilgilendi. Yani.
Teşekkür ederim. Bu koşturmada en az onunla ilgilenebildim. Şu lansman bir bitsin de çocukla biraz zaman geçireyim ikili.
Ne?
Tam buzları erittik derken ben tekrar Fikret'in eski haline dönmesini istemiyorum.
Hmm. E tamam, siz de lansmandan sonra abi kardeş zamanı geçirirsiniz. Bir yemek yersiniz beraber. Özel zamana ihtiyacınız var sizin de. Ben senin ilacını biliyorum. Gel Koala Bey, gel.
Özgür.
Ya tamam Faruk. Yarın sabah konuşursunuz. Bu saatte açma artık ya.
Belki lansmanla ilgili falandır ya.
Ama belki başka birini arar, olur biter. Açma, uyuyormuş gibi yap sen, boş ver. Ya Faruk, lütfen diyorum sana. Benim de sana ihtiyacım var. Zaten zar zor uyuttum bebeği. Şimdi uyanacak sabaha kadar dikecek beni ayağa, ne olursun.
Bütün gün yakamı zor kurtardım işten. Zaten hep seni düşündüm ya. Neyin var? Sesin öyle pek iyi gelmiyor. Bir şey mi oldu?
Aynı her şey. Herkes köşelerine çekildi evde.
Sıkma canını sultanım, bu da geçer ya.
Konak bizim kalemizdi. Buraya gelince her şey aynı olacak sandım. Hayal kurmuşum yani. Sanki konak her şeye kadirmiş gibi. Buraya gelene kadar ki ayları saymamaktan vazgeçmem lazım benim. <sighs>
Ya o konağın halledemeyeceği bir şey var mı ha? Hem o kalenin komutanı kim? Kim ha? Komutanı kim? Ya daha bu ne ki ya? <laughs> Adem bu kez bir şey yapamaz, merak etme. Çocukların da öyle ya da böyle seni anlar. Bırak biraz diyorum hatunum. Kendini bırak biraz diyorum sana ya. Gece yatağına çekilmişsin. Şöyle düşünecek daha güzel şeylerin olmalı, öyle değil mi ha? <laughs>
Ay garip. Hani yorgun bir gündü ha? Muzipliğinden hiçbir şey kaybetmiyorsun bakıyorum.
Ya ben de kendimi şarj ediyorum yani işte ondan. Sen söyle bakayım bana vakıfta neler oldu ha vakıfta? Yani gıybet ne yaptı bizim gıybet kıymet? <laughs>
<laughs> Kıymet işte.
Güzelim hiçbir zaman görmedim senin gibi. Özledim seni, özledim seni. Gözlerimde bir yol var, ah, geçsem mi çağırır beni. Özlerim seni, özlerim seni. Sen bilirsin en iyisi kollarında ölmeden. Mutlu olmak zordur derler, kötü günler görmeden. Sen bilirsin en iyisi kollarında ölmeden. Mutlu olmak zordur derler, kötü günler görmeden. Saçlarında bir sonbahar estikçe üşütür beni.
Mutlu olmak zordur derler, kötü günler görmeden.
Ne oldu, açmıyor mu hala? <sighs> Tamam hayatım, bırak. Bırak bir hazmetsin de.
Sanki bir tek hazımsız o.
Ne yapıyorsun Faruk? Herkes bizi bekliyor. Sen ne yapıyorsun?
Sakinlemek için güzel şeylere bakın demiyorlar mı?
Hı.
Allah da bana bu konakta delirmeyeyim diye bu güzelliği yollamış.
Asma suratını. Hayatım. Fikret'i öğrendik değil mi artık? Öğrendik. Tamam. Bir sakinleşsin, bir gitme üstüne. Dönüp dolaşıp geleceği yer neresi? Burası. Hadi sevgilim.
Efendim Özgür? Aha. Tabii ki olur. Hı hı. Tamam.
Buyurun efendim. Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz?
Keşke anneni bir şekilde ikna edebilseydik ya Faruk.
Hah, çıkıyor musunuz?
Ee, İpek hazır mı?
Hazırım hazırım. Süreyya.
Canım.
Sence bu kepe olmuş mu? Yoksa biraz fazla mı kaçmış?
Yo, güzel olmuş. Güzel güzel.
Ee, Fikret seni aradı galiba. Neredeymiş?
Yo. Yani aramadı. Ya ben alıştım zaten bu duruma. Hayır siz niye yadırgıyorsunuz? Öyle ortadan kayboluyor işte, tamam. Neyse hadi çıkalım.
Gülistan, şey tatlım, eğer yardıma ihtiyacın olursa bebişler için Dilara hazırda bekliyor.
Hiç merak etmeyin siz, biz çok iyiyiz.
Teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
Sağ ol, kolay gelsin.
Oo. <laughs> Hanımlar, bu ne şıklık böyle.
Teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Faruk bir denkleşemedik. Şu konuyu bir konuşsaydık.
Ee, Fikret'i beklerken bayağı oyalandık abi. Hatta geç kaldık. Ee, ayaküstü konuşacak bir durum da değil bu. Görüşürüz.
Peki. Hayırlı olsun.
Buyurun efendim. Afiyet olsun.
Hop!
Buyurun efendim.
Surat mı sallıyor?
Yok efendim, hayır, estağfurullah.
Estağfurullah. Sallama.
Peki efendim.
Çünkü biz neyiz burada? Bizim böyle genel adımıza ne deniyor?
Müşteri,
Müşteri. Aferin. Yani biz ne değiliz? Bizler başçavuşun
eşek.
eşek. Bana mı diyorsun eşek?
Yok efendim, hani siz sorunca biz başçavuşun neyiz diye ben o yüzden eşek dedim.
E o da. De yani zaten bu ara <laughs> herkes neler diyor. Sen de şey yap. Ne oldu, ne dikiliyorsun?
Siz, siz çağırdınız efendim.
Ben çağırmadım. Ben onu kapıdan içeri sokmazdım. Nereye lan? Git dedik mi?
Özür dilerim efendim.
Niye kimse benim lafımı dinlemiyor arkadaş ya? Yani benim lafım niye dinlenmiyor ya?
Çok özür dilerim efendim.
Beklenen geldi.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Sağ olun. Teşekkürler.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Sizler de hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
Akif ne haber? Hoş geldin. Ne haber oğlum? Hoş geldin. Teyzem.
Canım benim.
Hoş geldin. Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Okan. Nasılsın?
Faruk.
İyi misin?
Süper.
İyi gördüm seni.
Merhaba.
Hadi siz de gidin, hadi siz de gidin.
İyiyim siz?
Gidin, gidin.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar tekrar.
Ee, bir fotoğraf alabilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki. Şöyle buyurun şöyle.
Fikret Bey de gelecek mi?
Ee, yolda yetişir inşallah.
Faruk Bey, yeni projeleriniz var mı? Neler düşünüyorsunuz?
Ee, arkadaşlar misafirlerle ilgilenelim. Daha sonra konuşalım, olur mu?
Teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun. Çok sağ olun.
Hadi bakalım.
Gel hayatım.
Ay, çok güzel oldu.
Ne oldu? Yok değil mi? Vay arkadaş ya. Ya zaten her şey dört dörtlük olsa şaşardım ya. Yani altın kural ne? Nerede Boran organizasyonu orada olay. Ya yemin ediyorum var ya, bir davet verilmeden bir hafta öncesinden benim taşikardim tutuyor ya.
Canım benim, canım. E, e bak Adem de gelmedi. Keşke Dilara gelseydi değil mi? Arasak mı? E bu Fikret boykot ettiği için gelmedi değil mi?
Ya şimdi ne olursun ya.
Aman tamam. Ben Süreyya'nın yanına gidiyorum.
Fikret eylemini sürdürmeye kararlı galiba.
Galiba. Faruk basın açıklamasını yapsın. Ben bizim oluşumdan bahsedeceğim biraz.
Süper fikir. Yani bu gerginlikte bir şey yapmazsın diye düşünmüştüm ama... Harika.
Etrafına bir baksana, herkes ne kadar gergin. Ama kimse hiçbir şey belli etmiyor. Ben de böyle yapacağım. Artık profesyonelliğe doğru ilerliyorum.
Aferin.
Geliyorum. Ben bir bakayım.
Bu şirket meseleleri yüzünden böyle hık kadanak gidecek benim beyim yani sonuçta. Fikret Fikret diye kendini suya vermiş orada lık lık içiyor.
Ay Faruk da çok üzülüyor da ne yapsın yani? Sen hiç Özgür diye birini gördün mü burada?
Özgür kim ya?
E şey, Faruk'un yeni asistanı bilmiyor musun? Ha?
Ne asistanı?
Seninkine rakip işte.
Ha?
Haberin yok mu senin? Aa, iki üç gün falan oldu galiba. Özgür aşağı, Özgür yukarı. Özgür başımızın tacı. Devamlı telefonda devamlı arıyor ve zehir diyor Faruk. Acayip iyiymiş.
Ay e, benim kocamı kimse tahtından indiremez canım.
Hı.
Kendisi biraz şapşik olabilir ama işinde şipşaktır. Lütfen.
Diyorsun. Ya tamam ben de çok severim eniştemi, o ayrı.
Evet canım.
Ama hani böyle uzun senelerdir çalışıyor ya bunlar beraber. Bu çocuk genç, işte böyle iş aşkıyla yanıyor, tutuşuyor, alevli falan. Belki biraz upgrade olması gerekebilir eniştemin.
Özgür.
Özgür dedi. Nerede?
Ee, ne bileyim, dur bakayım. Şu.
Şu e-mailini bir açar mısın? Bir şey göstereceğim Faruk'a da. Bahsetmiştim ya sana. Hmm. Hatırlıyorsun.
Çok güzel yapmışsın. Ben bunların ismini konuşmama katı. Son son dosyaları bana getir. Daha iyi.
Bu nasıl Özgür ya?
Genç ve ateşli.
Tebrik ederim.
<laughs> Allah neler oluyor ya. <laughs> Vallahi inanamıyorum ha. <laughs> Geldin yani. Bayağı geldim be. <laughs> Adem Bey. Ha? Nasıl oldu da geldin ya?
Sen niye çağırdın beni buraya? Ha? Benimle içmeyi mi özledin? Hayırdır? Telefona tacizler falan.
Özledim. Yalan yok. Bizde pek yalan olmaz da. Hasretinden hasırlara sarıldım.
Ne yaptın?
Sen niye lansmana gitmedin?
Ben gidiyorum, tamam hadi.
Hayır.
Hadi.
Hayır, hayır lütfen. Lütfen misafirim. Otur, otur, otur. Otur. Ah. İçer misin?
Hayır.
Hı?
Hayır.
Bir tane.
Geçen lansmanı hatırlıyor musun? Ne demiştin bana? Arkandayım Fikret. Kimse değilse ben senin arkandayım. Yürü be! Ama güzel oynadın. Çok güzel oynadın. Bak yemin ediyorum var ya, bana sorsalar Oscar'ı eline veririm. Yemin ediyorum o kadar iyidir. <laughs> Harika ya.
Eski defterlerimi açacağız yine.
Yine. Bu ara en çok duyduğum laf. Çok moda. Yine. Yine mi Fikret? Fikret yine mi? Yine mi?
Sen niye gitmedin lansmana? Ha? Söyle bakayım.
Plan ne? Ne yapıyoruz? Vardır senin bir planın kesin. Vardır, anlat. Anlat oğlum, ikimiziz lan, biri yok hadi. Yok mu bir şey? Ya sabah kim öyle kim kala zaten. Boş ver, hatırlamam bile, ne sipariş verdim onu hatırlamıyorum. Anlat.
Ne anlatayım ya? Siz teklif ettiniz bana ortaklığı oğlum. Değil mi?
Değil mi? Doğru. Biz teklif ettik ortaklığı. Adem taktiği böyle bir şey. O anahtarı falan çevirmiyor. Kendini içeri aldırıyor. Öyledir Adem Boran tekniği. Adem Boran'ı böyle alırlar. Alırlar böyle, böyle yanlarına koyarlar Adem Boran'ı. Bunlar <laughs> ama güzel taktik. Gerçekten çok güzel taktik. Hiçbir şey yapmadan anahtarı aldın böyle bak. Böyle. Attın ortaya. Şey yok yani, para istemek falan hiç. Böyle çok asil. Alın. <laughs> Gördün mü? Böyle. Çok asil. Ne olacak? Ha? Dilara boynuna mı atlayacak kahramanım diye? Kaç kuş vuracağım bir taşla?
Haklı olmaktansa mutlu olmak, öyle mi?
Sen çok güzel solo takılıyorsun kardeşim. Devam et hadi.
Ne kardeş lan? Ne kardeşi? Herkes inandırsın beni, inandıramazsın sen. Duydun mu? Yeter lan!
Ağzını çemesene.
Ne diyorsun lan?
Tamam hocam, tamam bu biraz sarhoş. Ben gidince bu rahatlar. Sakin olun, yok bir şey, tamam. Kalk, kalk sana taksi çağıracağım hadi kalk.
Ya bırak!
Ya gel taksiye bindireceğim seni hadi.
Yardım edecekmiş. Sen kimsin bana yardım edeceksin? Yeter lan! Ya sen sus!
Sözün özü, biz bu saate kadar yaşadıklarımızı bir kayıp olarak değil, paha biçilmez, çok değerli deneyimler olarak yaşadık. Bir iş adamı der ki, iş hayatında kaybetmek yoktur. Dersler vardır. Biz de bu yolculukta heybemizi paha biçilmez deneyimlerle doldurduk.
Bravo.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet, bu saatten sonra artık yolumuza laflarla değil, icraatlarımızla devam edeceğiz. Her zaman olduğu gibi Boran Holding olarak bizler... Ee, çok özür dilerim, bu telefona bakmam gerekiyor. Devam edeceğiz. Faruk Boran, buyurun. Evet, abisiyim. Ne, ne demek hayati tehlikesi var? Ne olmuş kardeşime?